Nerede kaldı bu ya?
Abi, başına bir şey gelmiş olmasın?
Oğlum adamın işi bu, ne gelecek başına? Boşuna karabatak demedik.
Heh, geldi işte.
Hallettin mi içeri? Nedir planımız?
Hallettim komutanım. Plan basit. Biriniz benimle beraber içeriye gireceksiniz. Diğerleri dışarıda bekleyecek. Listeyi alacak adamı takip edip fotoğraflarını çekeceğim. Ondan sonra size göndereceğim. Siz de adam dışarıya çıktığında adamı indirip listeyi alacaksınız.
Güzel. Seninle içeri gelen adam ne yapacak?
Benimle beraber içeriye giren adam dövüşecek.
Oğlum, plan bu mu?
Komutanım yapacak başka bir şey yok. Dışarıdan kimseyi almıyorlar içeri.
Birimiz dövüşecek yani.
Evet komutanım, siz de müsaade ederseniz.
Ben yaparım komutanım.
Ben yaparım.
Ben de komutanım. Yeter ki şu liste kimsenin eline geçmesin.
Beyler bitti mi?
Ne bitti mi?
Muhabbetiniz diyorum. Bittiyse biz girelim Karabatak'la, geç oluyor da.
Allah Allah, sen niye dövüşüyorsun komutanım?
Oğlum ben ilk yardım yapayım diyor muyum sen varken? Keskin nişancılık yapıyor muyum? Çekil lan şu bombayı da ben imha edeyim diyor muyum? Herkesin kendi alanında bir şekli var aga. Bize de boşuna Keşanlı demediler. Bu tarz atraksiyonlar benim işim. Yani böyle diyorum da siz de tabii izin verirseniz.
Dikkat et, bir delilik yapmasın içeride.
Tamam komutanım.
Allah be. Hadi gidip biraz ter atalım.
Hadi deli gel. Hadi gidelim.
Ya bir dakika bir dakika ya. Oğlum herkes tamam da sana ne oluyor? Dövüş mövüş.
Niye abi? Biz adam değil miyiz?
Lan öyle değil oğlum. Sen baby face bir adamsın. İçeride façanı bozarlarsa Scarface olma diye diyorum yani. Hadi eyvallah. Bu şerefsizlerin kendi adamı değil mi bunlar?
Aynen.
Güzel. Elimden kaçamazlar burada.
Bu mu adam?
Aynen öyle.
Pek bir şeye benzetemedim ama.
Sen bir de onu ringde gör. Bütün adamlarının kemiklerini kıracak.
Yazdır adını o zaman. Hemen çıksın diğer tur.
Ulan var ya zaten fena gaza geldiydim. Şimdi ben var ya üf, izle bak.
Sakin ol şampiyon. Görevdeyiz. <clears throat> Kafes kafes bir. Tipsiz içeride. Elinde bir çanta var.
Kafes dinlemede. Sakın gözünü ayırma.
Kan grubunuz nedir?
T C R H pozitif. Gülecek bir şey yok hanımefendi. Bizim kanımızın rengi de grubu da belli. Rengi al bayrağın kırmızısı. Grubu Türk Cumhuriyeti. Pozitif bir insan olduğum için de sonu pozitif.
Abicim, ondan şüphemiz yok. Sen yine de kan grubunu söyle. Yani sonuçta o başka, bu başka değil mi hanımefendi?
Evet.
İlla söylüyoruz mu ya?
Evet beyefendi, formu doldurmam gerek.
İyi tamam. Sıfır R H... Hı.
Sıfır R H.
Hı hı.
I nedir beyefendi?
Negatif. Belli oldu derdi.
Elinizi yumruk yapar mısınız?
Ha?
Elinizi yumruk yapın.
Ana. Lan bu iğneden mi korkuyor?
Yok canım. Ya bize çatır çatır yapıyor abi. Korkuyor olamaz herhalde.
Ben kan almayı daha çok seviyorum.
Ama kan vermek de görevimiz değil mi aşık?
Tabii komutanım. Yani maksat ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak.
Tamam, bitti.
Hepimizin kanı son damlasına kadar bu memlekete feda olsun komutanım.
Teşekkür ederiz. Sadece kan değil, ihtiyacı olanlara hayat da verdiniz.
Hayat kurtarmak bizim işimiz hanımefendi. Biz teşekkür ederiz.
Vay arkadaş ya, adamın günahını almışız.
Allah bizi kahretmesin.
Meğer adam fakir fukaraya yardım amaçlı gizli gizli çıkıyormuş yalan. Ulan nasıl ayıkamadık mevzuya ya? Tüh bizim kalıbımıza be.
Baksanıza oğlum adama. Kimin ne ihtiyacı var teker teker bulmuş, onlara yardım ediyor.
Ya adamlık öğrenin oğlum, adamlık. Hem ben dedim size Hafız Baba'dan yanlış iş çıkmaz diye.
Ne zaman dedin lan?
İşte o zaman. Aa, ulan sen taktın zaten adamın peşine bizi. Bir de nasıl kıvırıyor komutanım. Oğlum fena mı ettik? Yardımlaşma öğrenin dedik. Hayırseverlik öğrenin dedik bak. Allah Allah.
Sen ömründe bunun gibi yan çizen adam gördün mü?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Ya hadi gidek dondum gadasını aldım.
Ulan Keşanlı yürü.
Yaz. İki adet kız istemelik alyans.
Tamam.
En az iki bin girer.
Ne?
E tamam o zaman. Sen kızın parmağına ip bağla. Oğlum olur mu öyle şey? Üç bin desen ona. Üç, üç.
Bir dakika. Önce evlilik teklif etmelik tek taş alacaksın. En az iki bin T L. Ama merak etme onu yüz liraya ışıklı bir kutuyla çözeriz. Işığı bir açıyorsun iki binlik yüzük sana beş bin lira oluyor.
A- abi siz beni bitirdiniz ki.
bin T L'de çikolata yaz.
Yuh.
Herhalde oğlum. Gofret mi götüreceksin lan? Böyle en güzelinden almak lazım.
İyi de abicim bak ben o parayı çikolataya verirsem onu yemeğe kıyamam. Böyle onu alır böyle Neyse. Ben terbiyemi bozmayayım değil mi?
Tabii. iki bin T L'de takım elbise de.
Ha, oha ya.
Oğlum kız istemeye gidiyorsun, maça değil. Yakışıklı olacaksın. Afilli olacaksın. Böyle jilet gibi olman lazım.
Doğru.
Tabii.
Tamam. Tamam. Altı, yedi, sekiz. Abi sekiz bin lira etti. Bu daha söz. Bunun şimdi nişanı var. Düğünü var.
Daha ev kuracaksın. Beyaz eşyası var. Mobilyası var.
Var da var.
Bir şey diyeceğim ya. Abi. Beni ilk operasyonda vursunlar. Vallahi bak. Hem hayatım boyunca borç ödemekten kurtulurum ben. Ha? Olur mu?
Şşş. Ağzını ayrı aç lan.
Abim var burada. Satarım iki dönüm arazi, yaparım o düğünü. Rahat ol. Ha, bize de birini bulursun değil mi abi?
Bak. Abi dedik herif bizi pezevenk belledi, görüyor musun? Kalk git kendin bul lan. Kalk.
Ah, neyse beyler. Merak etme, hallolur onlar. Hepsi hallolur. Hadi görüşürüz. Benim biraz işim var. Afiyet olsun.
Git abi git.
Fakir fukaraya gidiyor, görüyor musun? Adamın kralı ya. Vallahi.
Abi. Bir şey kalmadı değil mi? Ha? Lütfen kalmadı deyin ya. Ne olursun.
Var. üç yüz kağıtta ayakkabı yaz.
Abi oha artık ya. Ya bak vallahi terlikle giderim bak düğüne ha. Bak delirtmeyin beni ya.
Oğlum sana kim kız kaçır dedi ki?
Ha?
Canım bunlar daha iyi günler.
Ne kadar kaldı çaylak?
Yaklaşık bir kilometre komutanım.
Bu aletin ışınlanma özelliği yok mu ya?
Yok komutanım.
E ne anladım ben bu işten? Böyle bir düğmesi olacak, basacaksın, operasyonun göbeğindesin. Ama bunun kesin versiyonu eskidir. Merak etme, yeni güncelleme ile ışınlanma özelliği gelecektir.
Yalnız güncelleme versiyon filan. Ağzınıza hiç yakışmadı be komutanım.
E işte teknolojik hayata ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Hepsini aynı cümle içinde kullanmazsanız daha çabuk alışırsınız komutanım.
Vay arkadaş, bir biz cahiliz yani, öyle mi?
Hadi.
Ulan sinirimden acıktım ya. Usta, sana zahmet bir Adana dürüm daha atsana be.
Atayım abi. Abi dokunmasın.
Neye dokunacak?
Hayır yani üçüncüyü yiyorsun da dokunmasın diyorum.
Ne dokunacak oğlum? Abine bir şey olur mu lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok da yolu yemeyeceğim ben ya. Ben olmuşum dürüm. Dürdüler bizi çaylağım. Sonra da bastılar acıyı içimize.
Ne oldu ya sana yine ikinci kanaldan çekiyorsun?
Nazlı yengeyi gördü ya. Frekanslar karıştı tabii.
Selam beyler.
Aleykümselam abi. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok ya. Ben olmuşum zaten dürüm.
Aha. Bu da eylemi görmüş.
Nereden anladın be?
Karabatağın halinden.
Ne alaka? Neyse ya. O değil de. Canım ne çekti biliyor musunuz?
Ha.
Sushi çekti.
O ne ya?
Bu Çinlilerin yaptığı var ya abi. Çiğ balık.
Çinlilerin değil oğlum, Japonların.
Abi hep karıştırıyorum ya.
E oğlum iki tarafında gözleri aynı. E duygular da gözlerde değil mi? Ha Çinli ha Japonlu. Ne fark eder? Takılma bu kadar. O değil de çiğ balık yenir mi ya?
Allah Allah. Çiğ köfte yiyorsun höplete höplete.
Çiğ köftenin adı çiğ köfte. Böyle mıncıklıya mıncıklıya pişiriyorsun. Aslında tam olarak çiğ köfte değil o. Zaten köfte de değil. Hayır şunu anlamıyorum. Hem çiğ değil hem köfte değil. E biz buna niye çiğ köfte diyoruz ya? Aa! Düşününce ne saçma geldi. <laughs>
Bravo Keşanlı. Onca derdimizin arasında çok büyük sosyal bir yaraya parmağını bastın. Tebrik ediyorum seni kardeşim.
Abi buyur. Ver abi ver. Öldük açlıktan yemin ediyorum var ya.
Abi öyle bir şey yok. Üçüncü oluyor bu.
Çüş. Bu adam sushi yemeye de götürülmez ki. Balinayı ikiye yarıp getirmeleri lazım buna.
Balina hakkında da şöyle bir fikrim var. Balinayı ikiye ayırdığın zaman kardeşim.
Oğlum kapat şunu, yat artık hadi ya.
Abi bir dakika ya.
E sesini kıs bari, düt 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 kulağımda. Ya şunun tipe bak ya. Oğlum sen mesajlaşırken hiç aynaya bakıyor musun lan?
Ha?
Aynaya diyorum, bakıyor musun hiç?
Ne varmış abi tipimde?
Ne mi var? Böyle gevşemiş, sünmüş, keşkül kıvamında saçma sapan bir tip.
Abi aşk olsun ya.
Bak hala aşk diyor ya. Yat oğlum hadi yat lan.
Abi bak tam bir aşk katilisin ha. Aldığınız hediyeleri anlatıyorum boncuma. Teşekkür ediyor. Çok sevindi o da. Çok mutlu oldu.
Ha. Rica ederiz de. Yengemize selam ederiz de. Ama uyu oğlum artık. Kapat, geç oldu hadi. Ne aşkmış arkadaş ya. Allah Allah.
Abi sen nasıl hiç aşık olmadın ya? Ben anlam veremiyorum ya, inanamıyorum.
Bak hala aşkmış bize göre değil oğlum. Böyle temiz. Kafam rahat.
Nasıl yani? Sen şimdi evlenmeyecek misin hiç?
O farklı, bu farklı. İleride bir hanımımız olacak tabii.
Ha işte, ben de ondan bahsediyorum. Yani kriterlerin ne mesela? Nasıl biri olmalı yengemiz?
Ya illa gece gece seni konuşturacağım diyorsun ya.
E, muhabbet ediyoruz abi ya.
Tamam lan tamam. Sayıyorum. Bak şimdi. Asker adamın halinden anlayacak. Öncelik bu. Operasyona çıkarken aklım aklı kalmayacak. Hatta bir şarjör de benim için boşalt diyecek. Öyle romantik falan da olmaz. Böyle aksiyon filmi sevecek. Rambolu, Vietnamlı. Keşan'ı sevecek. Türk'ü sevecek. Öyle diyet miyet yapmayacak. Kadın dediğim balık etli olur en nihayetinde. Yeri geldiğinde Adana, Urfa, lahmacun kıvıracağız birlikte. Gelenek ve göreneklerimize hakim olacak. Benim gibi biraz deli olabilir. Deli deliyle halinden anlar sonuçta.
Sorun olmaz o. Öyle işte çaylağım. Çok da bir kriterim yok yani.
İyi ki yokmuş be abi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Senin işin yaş abicim.
O neymiş lan?
Yani senin karşına çıkacak kadın senin tam zıttın olacak bak görürsün. Böyle anti-militarist, vegan, rock'n'rollcu, pembe saçlı falan.
Pembe saçlı ne lan?
Ya böyle bir aşık olacaksın, afallayıp kalacaksın.
Çaylak. Yanaklarım pembeleşinceye kadar döverim seni bak. Yat uyu hadi yat.
İyi de abi seninle de konuşulmuyor ki. Hep kız, hep bağır, hep çağır. Hep bir sinir.
Benim manitam bu işte.
Yavuz komutanımla konuşan var mı ya?
Ses seda da çıkmıyor.
Şaka maka komutanımız yok mu artık? Ha, istifasını hemen kabul ettiler mi yani?
O iş artık biraz muallakta.
Boncuğum.
Ha, başladı yine. Boncuğum, minnoşum.
Feyzullah. Ya annen burada. Ortalık iyice bak karışmaya başladı.
Nasıl karışıyor?
Annenle annem birbirine girdi.
Sebep?
Sebep küresel ısınma. İşte biri diyor ki bitki örtüsünü mahvediyoruz. Öteki diyor ki buzullar erimeye başladı. E ondan işte girdiler birbirlerine.
İyi de boncuğum annem nereden bilsin küresel ısınmayı?
Ya Feyzullah saçmalamasana. Ya işte söz meselesi, isteme meselesi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz diyor annem.
İsteyeceğiz boncuğum. Fırsat mı var?
Vallahi annen iki gün sonra gelip isteyeceğiz dedi. Bak eğer gelmezseniz vallahi billahi ortalık karışır, bir daha da benim yüzümü göremezsin.
İki gün mü?
Alo. Kızım sen ne darlıyorsun bu çocuğu ya? Tamam gelip isteyeceğiz dedik sana. Bizim sözümüz senettir.
Tamam da Mücahit Bey, ya bizimki senetten ziyade karşılıksız çeke benziyor.
İki gün. Üç gün.
Oğlum bunda da dil papuç gibi lan. Al şu telefonu.
Abi dur, durum ciddi ya. Boncuğum şimdi bu iki gün kesin bilgi mi?
Evet canım, kesin bilgi. Yani iki bin yirmi beşte nişanı yaparsak inşallah, e, iki bin otuzda da düğün falan. Feyzullah, kapatıyorum ben.
Ya bu, bir, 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 bu... Kapattı bile.
Feyzullah. Sen bu gidişle zor evlenirsin oğlum.
Abi bak artık gideceğiz isteyeceğiz kızı. Bu işe beraber girdik, yarı yolda bırakmak yok, tamam mı?
Tabii tabii. Tabii. Beraberiz.